Yaşasın Hayat'tan merhaba. Ben Melda Yücel Kocaalp ve değerli hocamız Profesör Doktor Osman Müftüoğlu ile birlikte bu haftada sizlere yaşasın hayat dedirtecek yaşam tiyoları vermeye çalışacağız. Güzel bir Ramazan ayı yaşadık ve geldi bayram. Bayram da güzel olsun diye, bayram tadında olsun diye bugün bayramda nasıl beslenelim ona bakalım. Bayram demek birlik demek, huzur demek, aile ile birlikte buluşmak demek, küslerin barışması demek, yaşasın hayat demek aslında, değil mi?
Evet, bence tam da zamanı.
Doya doya. Aynen, bayram sofraları da demek aynı zamanda ama bir ay boyunca mideler boş kaldı, az yemeğe alıştı.
Hepsi.
Bir anda baklavayla, börekle bayram yapar mı mide? Bunu da konuşmak lazım.
Bence <laughs> tabii. Yani sofraları da konuşalım. Çünkü bayram sofraları gıda tüketmekten çok duygu büyütmenin de bir maksimuma ulaştığı yer. Ailelerin büyükleri, küçükleri, farklı jenerasyonları bir araya geliyor. İnsanlar bayramda ailelerinin evine gidiyor, büyüklerine gidiyor filan. Onları konuşalım. Tabii sofralarda konuşalım.
Yaşasın Hayat başladı bile. Yaşasın Hayat'ta sizler biliyorsunuz her şeyin başını 5 sağlıklı haber oluşuyor. Neden? Bizler daha sağlıklı olalım diye. İşte o haberlerden ilki diyabet diyor haber. Diyabet hastaları artıyor. Nasıl bir alarm durumu?
Artan diyabetli popülasyonu bu tip 1 diyabet dediğimiz insüline bağımlı çocukluk diyabeti değil. Artan diyabet oranı yetişkinlik çağı diyabeti dediğimiz tip 2 diyabetti ve bunun da nedenini biliyoruz. Obezite problemi, kilo problemi, insülin direnci problemi. Bunun da nedenini biliyoruz. Hareketsizliğimiz ve fazla şeker, un, nişastaya dayalı yeni hayat tarzımız, fast food beslenme tarzımız. Ama şunu da çok net görmemiz lazım. 80'li yıllarda %2 olan, 3 olan diyabet sıklığı bugün 20'yi yakalamış durumda. Yani 10 katlık bir büyüme neredeyse var ve bu çok büyük bir alarm. Çünkü daha çok diyabeti demek, daha çok körlük demek, daha çok böbrek hastası, diyaliz, böbrek nakli demek, daha çok kalp krizi ve felç demek.
Doğru. Aman dikkat diyelim.
Evet, dikkat edelim.
Alarma geçelim, gerçekten önemli.
Evet.
İkinci haberde diyor ki genetik testler kanser tanısında işe yarıyor. Genetik miras münasebetiyle, değil mi?
Tabii yani özellikle bazı kanserlerde öyle bir işe yarıyor ki yani korkutucu. Mesela meme kanserinde BRCA1 geni varsa, annenizde kanser varsa, sizde de BRCA1 varsa tamam olacaksınız. Yani bu 99'un üstünde bir ihtimal gibi görünüyor. Zaten böyle olduğu için biliyorsunuz önemli bir Amerikalı sanatçı bir değil iki göğsünü birden aldırdı.
Evet, Angelina Jolie.
Yani bu testleri ne kadar yaptırmak doğru ondan da ben emin değilim. Çünkü Evet, arkasında da yumurtalıklarını aldırır. Çünkü o aynı gen yumurtalık kanseri riskinizi de arttırabiliyor. Ama bu genleri bu hastalıkların erken tanısında kullanmayı düşünürseniz işe yarayabilirler. Mesela daha önce de bir defa konuşmuştuk. Kalın bağırsak kanseri için Almanya'da üniversitelerin geliştirdiği çok güzel bir genetik test var.
Hı hı.
Bu test negatifse kolon kanseri riskiniz hemen hemen yok. Pozitifse olacaksınız anlamına gelmiyor ama negatif olması çok önemli. Başka genetik markerlar da var. Çok insanların kafasını karıştırmak istemiyorum. Ama şunu biliyoruz. Genetik artık bizim bazı hastalıkları, özellikle kanserleri erken tanımamızda bir rehber gibi kullanabileceğimiz bir araç.
Değil mi? Ailemize, soy ağacımıza bu gözle bir daha bakalım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Kesinlikle. Aslında bu testi kendimiz yaptırıyoruz gibi bir şey. Kendimiz yapıyoruz.
Evet.
Peki geldik bir diğer habere. Yine kanser çıkıyor karşımıza. Tiroid kanseri ikinci sıraya yükseldi.
Kadın kanserleri arasında maalesef meme kanserini takiben ikinci sıraya yerleşti. Bu nasıl oldu diye şaşırıyoruz ama muhtemelen Çernobil.
Nasıl oldu? Evet.
Muhtemelen Çernobil. Başka radyoaktif radyasyon faktörleri ya da henüz bilmediğimiz başka faktörler ama Türkiye'de kadınlar arasında bugüne kadar görmediğimiz sıklıkta bir kanser artışı var. Özellikle papiller kanserler dediğimiz kanserlerde olağanüstü bir büyüme trendi var. Buna çok dikkat etmemiz lazım.
Değil mi? Değil mi? Ne yazık ki kötü haberler öyle alıyoruz çevremizden de. Peki geldik bir diğer habere. Diyor ki haber, egzersiz fibromiyaljiye iyi geliyor. Fibromiyalji nedir?
Evet, bu en güzel haberlerden birisi. Fibromiyalji bela bir sağlık sorunu. Bir köşesinde yorgunluk, bitkinlik, halsizlik, bir köşesinde uyku problemleri, uykusuzluk ya da uyku bölünmeleri, diğer köşesinde derin bir depresif durumun olduğu bir üçgenin içine hapsolmuş bir kişi. Beraberinde karında gaz, işte bir bağırsak spazmı, kolit vesaire başka bir sürü sıkıntı. Eklem ağrıları, kas ağrıları, bir sürü sıkıntı. İşte bu fibromiyalji dediğimiz yapının mücadelesinde henüz tıp hiçbir mesafe alabilmiş değil.
Hı hı.
Ama anlaşılan o ki egzersiz burada çok işe yarıyor. Halsizim, yorgunum, bitkinim, parmağımı kıpırdatacak halim yok demeyecekler.
Aksine üzerine gideceğiz.
Tersine üstüne gidecekler.
Çivi çiviyi söker.
Tersine, tersine, bravo.
Değil mi?
Evet.
Tabir yerindeyse. Beşinci haberde diyor ki kandida sorununun nedeni de probiyotik fakirliği. Kandida ne diye soracağım bu kez.
Kandida bir mantar.
Mantar.
Evet, bağırsaklarımızda bulunan bir mantar. Hepimizin bağırsaklarında var. Ama kandida arttıkça biz daha çok hastalanıyoruz. Kandida çoğaldıkça, affedersiniz, kadın genital problemleri, erkeklerin problemleri, bağırsak gazları, şişkinlikleri, hatta biraz da yorgunluklarımız, halsizliklerimiz, ödemlerimiz, ağrılarımız, sızılarımız, pek çok şeylerimiz bu kandidiyazis dediğimiz problemle bağlantılı gibi görünüyor.
Bunun da nedeni probiyotik fakirliği. Çünkü bu kandidiyalara sen burada daha fazla barınamazsın diyen, burada daha fazla çoğalmayacaksın diyen, onların bağırsaklarımıza yerleşip bağırsaklarımıza hatta sindirim sistemimizi ağzımıza kadar işgal etmesine neden olan şey de probiyotik gücümüz. O güç gittikçe kandidiya problemi büyüyecek, bunu unutmayalım.
Peki, önemliydi. Uyarılar önemliydi. Haberler bu anlamda iyi geldi. Şimdi gidiyoruz sağlık gündemine.
Peki.
Ne diyeceğiz? Bayramda nasıl beslenelim? Sağlık gündeminin manşetini bayram sofraları oluşturuyor. Bayram sofrasında ne olsun ne olmasın, malum Ramazan ayından çıkmışız. Mideler rahatlamış. Üzerine baklavayla börekle bir anda ziyafet derken tam tersini yapar mıyız? Yanıtlar sizden gelecek.
Peki. Ben isterseniz yine tersinden alayım işi. Bayramda da Ramazan'daki alışkanlığımızı devam edip bedeni beslemek yerine ruhu beslemeye devam edelim.
Değil mi?
Ne yapalım? Tabii bayramın öncesi o kadar güzel planlanmış ki her şey. Bize önce bir gün önce Arife günü Yüce Dinimiz diyor ki git kaybettiğin büyüklerini ziyaret et. Onlar için dua et. Arife günü oraya gidiyoruz mezarlığa. Ben bir yazımda mezarlığa gidin diye yazdığım için eleştirdiler beni. Doktor Müftüoğlu mezarlığa gidin diyor diye. Evet diyorum. Gidin çünkü bu dünyanın geçici olduğunu daha iyi anlarsınız. Yaşadığınız, aldığınız nefesin, yaşadığınız günün kıymetini ve anın değerini daha iyi anlarsınız. Ve bir de gidin de sizi bugünlere hazırlayan, bu gücü, kuvveti, fırsatı veren büyüklerinize bir küçük de olsa dua yollarsınız.
Doğru.
İşte orada başlıyor zaten bence bayramın keyfi. Ben mesela bayramın birinci gününden çok Arife gününü çok severim. Yani o mezar ziyaretleri benim için çok önem taşıyan şeyler. Gidemediğim zamanlarda da uzaktan sanki gitmişim gibi annemin, babamın ruhu için dua etmeyi ihmal etmem. Burada bayramın da bir güzelliği şu. Bayram sabahları artık gerçi biraz tatil sabahları haline geldi ama o geleneği keşke devam ettirebilsek. Biz bayram namazında camiden çıktığımız zaman babam 80'li yaşlarında bile önce ablasının evine giderdi, sonra abisinin evine giderdi, sonra biz evimize giderdik camiden. Yani bir aile ziyareti şeyi vardı. Bayram biraz ailelerin bir araya geldiği, tabii ki aile sofralarının kurulduğu ama aile duygu sofralarının da kurulduğu bir zaman. Onun için bu bayramın bu kısmını unutmayalım. Çocuklara daha iyi davranalım, daha çok harçlık verelim, daha çok hediye verelim, onlara şeker vermeyelim. Bu bayramın adı şeker bayramı da değil. Bir ara Türkiye'de bu tartışmayı yaşadılar ama ben öbür tarafındayım.
Doğru.
Şeker bayramı diye bir bayram yok. Bir bayrama şeker lafını vererek toplumun beynine şeker algısını boyuna dürtüp durmanın bir alemi de yok. Çünkü şeker tatlı zehir. Şeker zararlı bir madde. Bundan uzak durmak lazım.
Evet, şeker demişken o da aslında bir yerde duruyor. Şimdi şeker deyince, bayram deyince benim çocukluğum <laughs> akla gelir.
Evet.
Abur cubur yiyen bir çocuk değildim hiçbir zaman ama bayramda herhalde o şartlı refleksle, yönlendirmeyle çikolata yerdim, şeker yerdim ve her yerimde <laughs> kabartılar çıkardı.
Evet.
Ve onun kaşıntısıyla geçerdi, sıkıntısıyla geçerdi. Her yaşın kendine göre o bayram sofrası ya da ritüeli, o şeker dengesi de farklı mıdır? O ziyaretleri yaparken çünkü kahveler, çaylar, tatlılar, her gittiğimiz yerde de, her ziyarette de ayrı bir menü çıkar ve ikramı reddetsek ayıp olur.
Hayır.
Ne yapalım, bu dengeyi nasıl kuralım?
Yani bence işte baştan ikramı iyi planlayabilmemiz lazım. Tabii bayramda gelen bir kişiye fındık fıstık ikram edecek haliniz yok. <laughs> Ama biraz sınırlı davranmak mümkün. Yani şekerli bir besini eğer ikram ediyorsanız daha küçük bir parça edebilirsiniz. Siz daha küçük bir parça tüketebilirsiniz. Ya da ikramı ben daha önceki ziyarette aldım. Beni hoş görün sevgili komşum ya da büyüğüm, küçüğüm diyebilirsiniz. Çünkü şekeri 2 gün, 3 gün abartmanın da bir belası yok. Ondan da çok korkmayın. Ben söylemek istediğim başka bir şey. Yani bu şeker algısı toplumun biraz aklı, yani ödüllendirme algısı gibi oluyor. Bu kadar oruç tuttun kardeşim, aha şimdi sana şeker.
Evet.
Ya da bak çok çalıştın çocuğum, al sana şeker gibi bir şey bu. Öyle bir şey yok. O algıyı bozalım. Ama ben bayramda daha çok şeker tüketeceğim. 2 gün, 3 gün bayram tüket kardeşim. Yani 2 dilim baklava yerine 4 dilim baklava yiyince tansiyonun fırlamaz, şekerin zıplamaz. Ama koca bir tepsi yersen arızaya geçersin. Burada şuna dikkat edelim. Ramazan boyunca beden ritmimiz iftar sahur ritmi nedeniyle beslenmede 2 öğüne geçti. Üçüncü öğüne onu intibak ettirmeye çalışalım. Yardımcı olalım ona. 2, şeker tükettiğimiz oranda veya karbonhidrat tükettiğimiz oranda protein tüketimini arttıralım. Posa tüketimini arttıralım. O şekerin vücuda verebileceği hasarları daha aza çevirelim. 3, bu sürecin biraz 3-5 gün gerektireceğini intibakın unutmayalım, abartmayalım bayramı.
Evet, aslında işe şuradan da başlamam gerekirdi, kahvaltıyla değil mi?
Evet.
Bir anda çocukluk anıları öne geçti. Bayram deyince nedense öyle oluyor. Kahvaltı da bir şölendir aslında bayram sabahı. Bir ayın ardından ailenizle, büyük ailenizle de buluşursunuz. O ruhu da besler değil mi? İyi de gelir. Herkesin de anısına güzel de işlemiştir bu bayram sabahları.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi de çocuklarımızın anısına güzel beslensin, güzel işlesin diye o kahvaltı buluşması nasıl olmalı? İlk 30 günlük kahvaltısı sürecinin ardından ilk oturulan kahvaltıda ne olmalı, ne olmamalı, süresi ne olmalı?
Tabii imkana göre ama mutlaka yumurtası, peyniri, zeytini olmalı. Yani bir bayram sabah kahvaltısı musli ile yapılmamalı, aileyle yapacaksanız. Kendi geleneğinize göre yapmanız lazım. Yeşil biberi, domatesi, maydanozu olmalı. Mutlaka olmalı, salatalığı olmalı. Yani normal kahvaltı ritminiz neyse onu yapmalısınız ama bence ne kadar çok protein imkanınız ölçüsünde kahvaltıda yüklenebilirseniz gün içindeki şeker kaymalarınızı ve öğün oynamalarınızı o ölçüde daha kolay fırsat tanırsınız. Bir de sofranın süresini uzatırsanız, sofranın muhabbet kısmını uzatırsanız hem daha yavaş çiğneme, hem daha uzun zamana yemeği yayma, hem de daha çok ruhsal beslenme sağlarsınız. Yeter ki oturdukça <laughs> yemeğe devam etmeyin. O biraz riskli.
Evet. Adım adım. Sakin sakin.
Ben şahsen kahvaltıyı çok seviyorum ve çabuk kaçıyorum.
Ben de çok severim.
Yani çünkü o bizim bu ortaya karışık kahvaltılar var ya, şimdi ne deniyor ona? Serpme kahvaltı.
<laughs> Bakalım.
Büyük arıza. Büyük bir toplumsal arıza. Bir ara bir arkadaşımız galiba Cengiz Semercioğlu gündeme getirdi ve çok haklıydı. Büyük arıza.
Peki. Aslında başka bir şey de var ki bayramı tatile çevirenler için her şey dahil sistemde açık büfeler, yok yok kahvaltıyla başlayıp öğle yemeğinde devam edip akşam yemeğinde vay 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 halimize şeklinde mi devam eder? Hani orada nasıl dengeleyelim? Tatile geldim, keyfince süreyim. Hani
Yani bence sürsünler. Bence oraya çok karşı çıkmayalım. Turizmin zaten durumu kötü. Yani tam yani her şey dahil sistem.
ama bayrama ihtiyaçları var değil mi? Turizm sektöründe bayrama ihtiyaçları var.
Turizmcilerin de bizim gibi bayrama ihtiyaçları var.
Ama açık büfe kahvaltı bazında bakıyorum olaya. Nasıl dengelemek?
Hepsi nefis muhasebesiyle, hepsi nefis idaresiyle ilgili. Yapacağımız şey basit. Çok yiyeceksek bile proteinle karbonhidrat evlendirmeyi öğreneceğiz. Yani mutlaka protein ağırlıklı olacağız bayramda ve olabildiği kadar sebzeyi posa nedeniyle sistemde tutacağız. Yoksa ufak tefek çikolata kaçamakları, dondurma kaçamakları, iki dilim kadayıf, bir dilim baklava kaçamakları, bunlar da bayramın tadı tuzu bence.
Evet, masum görmek lazım.
Evet, hoş görmek lazım.
Tabii ki ölçü var. Çarpı 2 maksimum dedik. 2 değilse 4.
Evet, olabilir.
Daha fazlası değil. Bayramda nasıl beslenmeli dedik. Şimdi noktayı koyuyorum ve size mikrofonu uzatacağım az sonra. Hazır mısınız? Az önce soruları sorduk. Şimdi soru sorma sırası sizde. Sokağa çıkıyoruz ve siz soruyorsunuz. Hangisi doğru diye.
D vitamini şişmanlatır mı, zayıflatır mı?
Her vitamini uyarlayabiliriz bu soruyu ama D'nin bir özeli var mı?
D vitamini kilo vermeyi kolaylaştıran bir vitamin.
Ne güzel.
Kilo problemleri olanların çoğunda da D vitamini noksanlığı saptanır. Biz de öyle saptıyoruz. Eksiği yerine koyduğunuz zaman metabolizma hızlanıyor. Kasların daha fazla, mitokondrilerin daha fazla enerji üretebilir hale geldiğini biliyoruz. Tersi doğru efendim. D vitamini Kilo aldırmaz. Omega 3 kilo aldırmaz. B12 kilo aldırmaz. 10 kere daha söyleyeceğiz herhalde bunu ama söylemekte fayda var. Tekrarda fayda var.
Kesinlikle. Ve yine siz soruyorsunuz.
Pastırma mı sucuk mu?
Yani birini yiyeceğim diyor hanımefendi.
Banko pastırma.
Banko.
Banko çünkü hiçbir katkı hemen hemen içinde yok.
Doğru.
Yani hiçbir şekilde içerisine nitratın, nitritin girme ihtimali yok. Banko pastırma.
Yine izleyicilerimiz soracak hangisi zor diye.
Zeytinyağı mı, kolesterol hapı mı?
Şimdi biri zeytinyağı, biri de hapı.
Kolesterol.
Kolesterol hapı.
İşte damarları korumak için hangisi daha etkili diye bunu galiba sordular. Bir espri gibi almak lazım. Tabii ki zeytinyağı. Zeytinyağı damar dostu bir yağ. Ama şunu unutmayın. Zeytinyağının da içinde %17, 18 doymuş yağ var. Abartırsanız o da kolesterolünüzü yükseltir. Yani kaşık kaşık zeytinyağı olmaz. Ekmeğe banıp banıp limonu sıkıp kahvaltıda zeytinyağı yenmez. Sabahleyin bir bardak zeytinyağıyla güne başlanmaz. Her şeyde ishal olursunuz. İki, bir yemek kaşığı zeytinyağında 120 kalori var. Bunu hesaba katmazsanız beslenirsiniz ama besilenirsiniz efendim. Yağlanırsınız.
Peki ben de severim aslında kahvaltıda şöyle kekikli falan.
Ölçü, ölçü, ölçü. Ölçülü yap.
Ölç. Peki, peki. Kulağımıza küpe oldu. <laughs> Yine siz soruyorsunuz.
Mercimek mi, küna mı?
Şimdi mercimek sizin tabirinizde babaannemin, anneannemin yediği mercimek.
Tabii ki hiç tartışma yok. Mercimek.
Kinoa da moda.
Moda, yani kinova da iyi bir besin de birbirlerinden farkları, üstünlükleri çok fazla yok. Kinova'nın mercimekten bir tık daha fazla proteini var, tamam. Ama 5 katı fiyatı var.
Tercih size kalmış.
Evet. İki, mercimeğin içindeki bazı güçlü antioksidanlar kinovada yok. Posa açısından mercimek daha zengin. İki, mercimek bizim, kinova başkalarının. Ben bizim olanı tercih ediyorum.
Peki, yine siz soruyorsunuz.
Ev yoğurdu mu, market yoğurdu mu?
Cevabı içinde saklı.
Tartışma yok cevabı içinde. Bu biraz tekrardan bir ev yoğurdu dedirtmek için sorulmuş bir soru gibi ama mesele şudur efendim. Yoğurt içinde probiyotik güç arttığı ölçüde daha değerlidir. Ev yapımı yoğurtlarda eğer siz kefir maya kullanarak, kefir kullanarak yapıyorsanız tabii ki daha fazla probiyotik olur ama onun da kendine göre zahmetleri, külfetleri ve fiyat analizleri farklı olabilir. Ama ev yoğurdu tabii ki.
Peki. Önemliydi. Güzel sorular geldi, güzel cevaplar geldi, değil mi?
Çok güzel.
Şimdi de iki haber geliyor.
İki haber geldi şimdi sırada Yaşasın Hayat'ta. Biri iyi, biri kötü. Sizler biliyorsunuz. Tabii ki iyiler önden geliyor. Diyor ki haber, likopen zeytinyağı evliliği en etkili çözüm. Likopen nedir? Altını çizelim. Evlilik ve etkili çözüm dediğimizde neyi kastediyor haber?
Biraz evet, açmak lazım. Likopen domatesteki kırmızı mucize, karpuzdaki kırmızı mucize, az da olsa pembe greyfurttaki ya da kayısıdaki kırmızı madde. Bilinen en güçlü antioksidanlardan biri. İlk üçe rahat girer. Cildin en önemli dostu kadın cildinin, erkek cildinin, kalbin mühim bir koruyucusu, kanserin önemli bir düşmanı, kanserin geleceği ama her şeyden önce prostat kanseri ve meme kanseri olmamak istiyorsanız sisteminize mümkün olduğu kadar düzenli likopen yükleyin. Nereden alacağız hocam? Domatesten. Tabii ki karpuzdan ve pembe greyfurttan da alabiliriz.
Renkli.
Ama karpuzda biraz şeker olduğu için domatese ağırlık veriyoruz. Ama bu likopen biraz B12 gibi nazlı bir madde. Çok kolay serbestleşemiyor. Biraz domatesi örselemeniz, dövmeniz, ezmeniz, parçalamanız lazım. Yani salçası, yani çorbası.
Sos, salça.
Likopenin ikinci bir özelliği bu hırpalanma dışında ısıl bir madde. Yani ısıl işlemden geçirilirse domates daha çok serbestleşiyor. Daha çok dışarıya taşıyor. Yani çorba, yani yemek, salçalı yemekler. Bir başka önemli özelliği de likopen yağda eriyen bir madde. Hani vitaminlerin bazıları yağda eriyor ya, E vitamini, D vitamini gibi. Bu da öyle bir madde. Peki ne yapacağız o zaman? Biz likopeni yağla evlendireceğiz. En iyi yağ hangisi? Zeytinyağı. Çünkü tereyağıyla evlendirebilirsiniz ama katı yağ zaten tereyağı. Zeytinyağı mükemmel. O zaman likopeni, yani domates alacağız. Çorbasını yapacağız veya bol miktarda salça kullanacağız ev yapımı. Biraz üzerine zeytinyağı ekleyip onları tüketeceğiz ve ciddi bir kanser avantajı inşallah elde edeceğiz.
Afiyet olsun diyelim. Bir de aynı zamanda değil mi?
Peki.
Güzel oldu. Kötü habere geldiğimizde diyor ki kötü haber, emzirmeyen anneler çocuğunu da kendini de probiyotiksiz bırakıyor.
Çok doğru.
Neden ve nasıl?
O kadar çok detay var ki bir kere tabii bu iş doğumda başlıyor. Normal, eğer siz normal doğum yaparsanız annenin dış genital organdaki probiyotik bakterileri ağzından burnuna çekerek doğan çocuk mikroplarla daha selamün aleyküm daha doğar doğmaz probiyotik bakterilerle ve mikroplarla tanışıyor. Bu çok önemli. İki, meme ucu da probiyotiklerle ilgili önemli bir alan. Özellikle ne yapıyor anneler emzirmeden önce? Çoğu zaman meme başlarını tükürükleriyle ıslatıyorlar. Ağızlarındaki probiyotikleri çocuklarına taşıyorlar. Yani anne Çocuğun ilk probiyotik çiftliği, probiyotik ormanı. Ama çocuk emzikçe de o probiyotiklerin bir kısmı tekrar meme başı yoluyla anneye de giriyor. Yani karşılıklı bir probiyotik zenginleşmesi söz konusu. Hep ne diyoruz? Geleneklerden, göreneklerden biz uzaklaştıkça başımız belaya giriyor.
Doğru.
Emzirme işini uzatmazsanız, eskiden bırakın emzirmeyi, bir de emziremeyenler için süt anneliği yapan anneler varmış. Yani bu emzirme işi çok önemli, probiyotik işi çok önemli. Lütfen bunları hep dikkatimize tutalım.
Evet, sağlık için.
Evet.
Daha o andan başlıyor, ilk saniyeden başlıyor sağlıklı beslenme dedik. Ve gidiyoruz şimdi haftanın hapına. Yaşasın Hayat'ın sonunda, yaşam reçetesinin sonunda haftanın hapı da var tabii ki. Şifa niyetine. Tabii ki sorular da sizden geliyor. Bunun için de adresimiz nedir? Yaşasın Hayat NTV. Yaşasın Hayat NTV. Melda seviyor bunu söylemeyi. Bir daha söyleyelim. Yaşasın Hayat NTV. Twitter hesabı budur ve sizler sorunuzu gönderiyorsunuz. Biz de hap niyetine sizlere sunuyoruz. Hocamıza soruyoruz. Diyor ki soru: zerdeçaldan nasıl faydalanalım? O kadar çok konuşuyoruz ki zerdeçal, zerdeçal. Nasıl faydalanalım peki?
Çok güzel bir soru gelmiş. Zerdeçal da hep konuştuğumuz bu nazlı maddelerden biri. Emilimi çok zor. Yani zerdeçalı düzenli, bol alabilmelisiniz ki Hint mutfağı gibi. Bizim böyle mutfak yapımız yok.
Doğru.
Köri sosunu çok kullanan, Hint safranını çok kullanan bir Türk mutfağımız böyle bir mutfak değil. O zaman benim sürekli bol zerdeçal alıp ondan emebildiğim kadar emme şansım olmadığına göre az zerdeçaldan maksimum yararı nasıl sağlayacağım? Bizi izleyenler dikkatle dinlesinler beni. Zerdeçalın emilimini arttıran birinci madde karabiber.
Aa.
Karabiber zerdeçal evliliği derhal ve kalıcı bir emilim avantajı sağlıyor. Neredeyse 100 kat artıyor zerdeçalın emilme oranı. O zaman ben zerdeçal tüketeceksem karabiberle birlikte tüketmeliyim. Zerdeçalın emilimini arttıran ikinci madde de yağ, zeytinyağı. Biraz önceki likopende olduğu gibi. O zaman ne yapmalıyım? Zerdeçal, karabiber ve zeytinyağı evliliği yaratmalıyım. Nasıl yaratacağım bunu? Bir çay kaşığı kadar zerdeçalı alacağım. Bir çay kaşığı, bir tatlı kaşığı da alabilirsiniz. Bir tutam çay kaşığının ucu kadar karabiber ekleyeceğim. Üzerine sırma zeytinyağı ekleyip bir sos gibi bir şey hazırlayacağım. Bunu salataya sos olarak karıştıracağım salatanın içine. Ya da mesela ne olabilir?
Yoğurda karıştırabilir.
Yoğurt, cacığa karıştırabilirsiniz, yoğurda karıştırabilirsiniz, çorbaya karıştırabilirsiniz. Bu oradan alacağınız zerdeçalı maksimuma çıkarır. Tekrarlayalım. Zerdeçalı karabiberle ve zeytinyağıyla evlendireceksiniz. Bunu maksimum yarara getirmek istiyorsanız gelin bunun içerisine bir çay kaşığı da toz, taze çekilmiş üzüm çekirdeği tozu koyunuz.
İnanılmaz bir antioksidan kokteyl elde edersiniz. Her derde devadır. Haftanın her günde yiyebilirsiniz. 3 günü 5 günde yiyebilirsiniz.
Sabah akşam fark etmez.
İnanılmaz bir antioksidan güçtür.
Önemliydi. Yeni bir formül de almış olduk. Bir hap niyetine geldi. Gerçekten şifa niyetine. Çok teşekkürler. Hem kendi adıma hem izleyicilerimiz adına Yaşasın Hayat dedirtecek yaşam tüyoları Profesör Doktor Osman Müftüoğlu'ndan geldi.
Ben teşekkür ederim.
Umarız iyi haberler gelir. İyi haberlerle karşınızda oluruz. Bayram gibi dolu dolu yaşasın hayat deriz. Hoşçakalın.